İşte filmimizin başrol oyuncuları Çiki ile Beki. Bunlar bakalım ne yapacaklar? Kurbanlarını nasıl seçecekler? İzleyin ve görün. O dedektif Moho. O aldığı her işi başarıyla ve de alnının akıyla çıktı. Bakalım bu işi de başaracak mı Dedektif Moho? Kayhan Yağız, namı diğer fabrikatör Kayhan. Babasından aldığı işleri, devraldığı işleri alnının akıyla halletti. Evet, bakalım onun akıbeti ne olacak?
Evet,
Eren Baba, o bir kabadayı, o bir delikanlı. Onun adı Eren Baba. Evet, karşımıza bir muhasebeci, işini çok iyi yapıyor. Ama biraz uyukluyor. Arkadaşları onu uyuklamasıyla tanır. Namı diğer uykucu Sait.
Yönetmenimiz Hakan Şiva. O yaptığı filmlerle şimdi Altın Küre ödüllerine aday. Hollywood'da onun filmleri konuşuluyor. Hakan Şiva.
Şişe, köşeden gelen şişkoyu görüyorsun.
Efendim patron. İyi patron.
Elimdeki çantada en az 1 milyon dolar var.
Gideyim mi patron?
Git canım lan.
Gideyim mi?
Git.
Gidiyorum patron. Amcacım iyi günler. Amcacım yardımcı ol.
Sen de kimsin ya?
Amca yardım et.
Karahan. Karahan. Öldürmüşler Karahan'ı. Ama o sigara içmezdi. Karahan.
Dün akşam neredeydin be Çiki?
Nerede olacağım lan? Natalya'nın koynundaydım.
Kimin paralarıyla oradaydın lan?
Ulan bir ara öldürmüştük ya bu şişmanın. Gerçi pek yetmedi ama bir tane kocası var. Onu da bir temizlememiz lazım. Onun masada gelen oturan adamı görüyor musun?
Bilmem. Bu mavi değil mi lan?
İşte oturan var ya, son oturuşu olacak lan içeride.
Çok saf da biri ya.
Dağıtalım lan adamı.
Yazık olacak ama. Hadi neyse.
İyi günler. İyi günler. Benim bir dosyam vardı da hesaplatılacak. Şöyle bir konuşsaydık onu.
Evet, isminizi alabilir miyim?
Ya bir çıkar.
Ama zamanında bitti.
Şu sigaradan da bir vazgeçsen bir gün yakalanacağız bunun yüzünden ya.
Antalya'dan vazgeçtiğim gün.
Oo, Sait yine yapmışsın ha. Bir tane de yatmadı bu çocuk herif. Sait, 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 Sait. Yine sigara. Nereden içtin bu zıkkımı? Ama o sigara içmezdi. Acaba bu sigara nereden geldi buraya? Kayhan'da da vardı aynı şey. Acaba nereden geldi? Bir dedektife gitmem lazım aslında. Bu sigaralar işin ilginç tarafı. Gitmem lazım.
Bir işi daha hallettik. Sıradaki iş gelsin bakalım. Gelsin paralar bakalım. Gelsin gelsin. Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz abi. Buyurun efendim. Buyurun geçin oturun. Hoş geldiniz. Ne içersiniz?
Allah razı olsun.
Konu neydi?
Oh, benim iki tane arkadaşım öldürüldü. İçinden kalan sadece içilmiş bir sigara.
Sigara mı bakalım?
Evet.
Bu sigara pek yabancı değil bana. Daha önce birkaç cinayette aynen bu sigaraya rastladım.
Ne olabilir sizce?
Ben bunu hallederim. Ben seni şimdi evine göndereyim. Ben işi hallederim. Sigara pek yabancı değil. Daha önce Haçort'ta işlenen cinayetteki sigaranın aynısı. Ondan sonra bu Domkent'te cinayetteki sigaranın aynısı. Buna bir iş var. Ben bu işi bir araştırayım. Buna bir çözüm üreteyim. Ben şimdi gideyim.
Sor. Çiki.
Efendim patron.
Geçen gün takip edildiğimi hissettim.
Aynen patron ya.
Sence ne olabilir?
Bilmiyorum patron, birisi bizi ispiyonluyor mu ne?
Haçort'ta bir yerden bitme varmış.
Kim o, Eren mi? İşini bitireyim mi patron?
Keselim.
Mahvedelim.
Tamam. Akşam gazinoya geliyormuş. O iş orada halledecek.
Gazinodan önce.
Tamam Çiki. Her zamanki gibi.
Tamam ben oradayım patron.
Tamam. Çiki.
Efendim patron.
Geliyor.
O mu?
Hı. Her zamanki gibi. Hadi canım.
Hey dostum.
Çıkıyor ama.
Yetişti ki.
Arkadaşlarımı öldürsünüz ha?
Tamam, tamam.
Lanet olsun. Bana vurdu.
Tamam.
Yeter, görüyor musun? Ya o bana vurdu. Ne?
Ya gerekirse öldürecektim.
Hayır.
Tamam ki yeter artık ya. Herkesi öldürdüm. Yoldaşını götürürüm. Ben Antalya'ya gidiyorum. Tamam mı?
Ben de bir Natalya bulmaya gidiyorum.
Tamamdır, konuşalım.
Mahvedeceğim.